Merhaba örgü severler. Yeni örgü öğrenenlerin bile çok basit yapabileceği bir patik modeliyle karşınızdayım. Hadi hep birlikte şimdi bu patiğimizin yapımına geçelim. Ben bunun için 46 tane ilmeğimi şişime hazırladım. Bu patik 0-6 ay arası büyüklüğünde bir patik. O yüzden siz buna göre ne büyüklükte istiyorsanız bu patiği, hatta büyükler için bile uygulanabileceğini düşündüğüm bir patik. Ona göre siz yapabilirsiniz. Ben 46 ilmekle başlıyorum. Patiğimi başladım. 11 sıra haroşa ördüm. Şimdi modelimin düz tarafındayım ve 12. sıradayım. 12. sırada baştan 12 ilmek sayıyorum. 1, 2, 9, 10, 11, 12. 13. ilmeğe ayracımı takıyorum. Sondan da aynı şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 13. ilmeğime ayracımı takıyorum. Şimdi şu ön kısmını ayırdım. Buraları düz öreceğim. Ortadaki ilmekleri ikişer ikişer alacağım ve şu ortadaki hafif büzgüyü yapacağım. 12 ilmeğimi örüyorum. 12 ilmeğimi ördüm. 13. ayracımın takılı olduğu yerden itibaren başlıyorum. İkişer tane alıyorum. 2 ilmek alıyorum. Burada eksiltiyorum. Ta ki diğer ayracıma kadar. Yani ayraç takmayanlar için sondan 12 ilmek kalasıya kadar. İkişer ikişer alıyorum. En sondaki 12 ilmeğimi de, en sondaki 2 ilmeğimi de aldım. Orta kısmını bu şekilde hafif büzdüm. Sonra kenardaki ilmeklerimi de örüyorum.
12 tane normal haroşa ördüm. Ortadaki ilmekleri ikişer ikişer aldım. 12 tane de burada ördüm. Ters tarafındayım. Ters örgü olarak ben haroşayı sürekli ters, her iki tarafta da ters olarak örüyorum. O yüzden şu anda haroşaya devam ediyorum. Yani ters devam ediyorum. Siz iki taraflı da düz haroşa yapıyorsanız düz örgü devam edebilirsiniz. Ters tarafında ben ters örerek devam ediyorum. Gördüğünüz gibi patiğimizin uç kısmı hafif bombelendi. Patik şekline aldı. Şimdi yine kenardaki 12 ilmeğimi örüyorum. 12 ilmeğimi ördüm. Yine işaretli yerden bu sefer kesiyorum bu kısmı. 2 alıp tekrar diğer şişimi alıyorum. İkisini birlikte alıp bu ilmeği tekrar diğer şişimi, yani normal kesme işlemini yapıyorum. En son ta ki diğer işaretimizin olduğu ilmeğe kadar kesme işlemimi yaptım. Burada yine 12 ilmek kalıyor. 12 tane, iki tarafta da 12'şer tane ilmeğim var. Ve orta kısmım kesildi. Şimdi bu ip kısımlarını yapacağız birlikte. Bunun için şimdi çeviriyorum. Şimdi ilmek atıyorum. İlmeği bu şekilde parmağımı alttan alıp çevirip çekiyorum. Alttan çevirip bu şekilde 25 tane ilmek atacağım buraya.
Parmağımı alttan doluyorum, çeviriyorum bir tur ve şişime takıp çekiyorum. Ve 25. ilmeğimi de atıyorum. Burada tam 25 tane ilmeğimi attım. Şimdi attığım ilmekleri örüyorum. Buradakiler bekliyor şu anda. Ters örgü olarak. Çünkü ben burayı da haroşa yapacağım. İlmeklerimi örüyorum. Burada attığım ilmeklerden 25.'yi de ördüm. Diğerine geçtiğimde burada bir boşluk oluşmasını istemiyorum. 25 tane ördükten sonra bunu alıyorum. Çevirip şişime takıyorum. Buradaki bu ipi alıyorum. Çeviriyorum ve şişime takıp ikisini birlikte alıyorum. Bu şekilde burada boşluğumuz oluşmuyor. Daha düzgün bir geçiş yapmış oluyorum bu şekilde. 12 ilmeğimi de örüyorum. Burada attığım ilmekler 25 ilmeği ördüm, 12 ilmeği ördüm. Şimdi tekrar burayı nasıl bir kalınlıkta istiyorsam bu ipi 2 sırada örebiliriz, 3 sırada. Ben 2 sıra yaptım. Çok kalın olmasını istemediğim için. Siz biraz daha kalın olsun istiyorsanız ipisini 3 sırada yapabilirsiniz. 2 sıra haroşa öreceğim ben buraya. Pardon, 2 sıra dedim ama bir sıra haroşa örüyorum. İlmeklerimi ters taraftan attım. Düz taraftan gittim. Tekrar ters taraftan geldim ve tekrar yine düz taraftayım. Giderken kesiyorum. Burayı siz birkaç sırada örebilirsiniz ama ben sadece böyle yani bir gidip gelip 2 sıra örüyorum. Haroşa da bir sıra haroşa oluyor orada.
Ve kesmeye başladım. Bu bağlama ip kısmı olacak. İp kısmını kestim böyle ve devam ediyorum. Burada kenarda bıraktığım 12 ilmeğimi de kesiyorum. Kesme işlemini tamamladım ben. İpimi kesiyorum. Bu kısmı hazır. Aynı işlemi buraya yapıyoruz. İlk önce ipimi buraya sabitliyorum. İpimi sabitledim 12 ilmeğimin hemen ucuna. Şimdi buraya yine az önce yaptığım işlemin aynısını parmağımı alttan dolayıp bir tur attırıp ilmek atıyorum. 25 tane ilmek atıyorum şişime. 25 tane ilmeğimi şişime attım. Şimdi yine ters örgü örerek ilmeklerimi örüyorum. Bu şekilde hafif böyle gevşetip örerseniz daha kolay olacak bu ilmeklerin örmesi. Hafif buradan gevşetiyorum ve bu şekilde şişimi alıyorum. 25 ilmeğimi ördüm ve 12 ilmeğime devam ediyorum. İlk sıramı ördüm. Sıra geldim. Şimdi keserek dönüyorum tekrar. İkisini birlikte alıp tekrar şişimi alıyorum.
Ben patiğimi bitirdim. İplerini de topladım. Şimdi dikimine geçiyorum. Dikerken ilk önce ipimi sabitliyorum. Arka kısmından başladım. Bu şekilde dikeceğiz. Burayı sabitliyorum. Daha sonra karşılıklı bu içteki ilmeklerden geçiriyorum. Daha önceki patik videomda da göstermiştim dikilişini. Bu şekilde tamamen etraf buradan başlayıp bu uç kısmına kadar, buradan bu uç kısmına kadar dikeceğim. Sadece tek yapacağım. Topuk kısmına geldiğim zaman buradan bir santim, yarım santim kadar içeriden alacağım ki topuğu sivri olmasın. Tek yapacağım işlem bu. Ben etrafını bu şekilde buradan başladım. Buraya bitirdim. İpimi buraya sabitleyip kesiyorum. Patiğimiz bitti. Düz tarafını çeviriyorum. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Beni izlediğiniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.